Sonra beni böyle yerlerde sürüklemeye başladı. Ben dedim ki ona yapma ne olursun dedim. Dur dedim, yapma dedim, yalvardım ama o devam etti. Bana böyle tekme attı, lütfen ben çok korkuyorum, lütfen bana yardım et.
Ne saçmalıyorsun ya Begüm? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hanımefendi, siz tanıyor musunuz bu bayanı?
Evet tanıyorum. Yalan söylüyor.
Orasını hakim bilir. Şikayetçi misiniz?
Evet. Ben oğlum için çok korkuyorum.
Poyraz Karayel. Emniyet amiri demiştiniz değil mi?
Evet.
Tamam. Biz ulaşırız kendisine.
Aç hadi Poyraz aç. Neredesin ya? Al başına belayı.
Efendim Ayşegül.
Poyraz. Neredesin sen?
Vallahi cehennemin dibinde olmayı çok isterdim biliyor musun?
Merak etme canım, az kaldı.
Niye, ne oldu yine ya?
Begüm dayak yemiş.
Ne? Kimden?
Senden.
Ayşegül bari sen saçmalama, ne oluyor ya?
Ne saçmalayacağım ya? Begüm geldi buraya. Kızın yüz gözü dağılmış. Şimdi polise ifade veriyor sen yapmışsın gibi.
Hepsi mi manyak bunların? Tamam, tamam geliyorum tamam.
Begüm, yol yakınken vazgeç. Bak yalanın ortaya çıkacak zaten.
Ah Ayşegül'cüğüm. Gerçekten insanları tanımak çok zor. Bugün romantik aşık oluyorlar. Yarın bir bakmışsın dayakçı eski koca.
Sen gerçekten inandırmışsın kendini ya. Acıyorum sana. Tamam. Poyraz'dan intikam alacaksın. Ya Sinan? Hiç düşünmüyor musun oğlunu?
Sinan'ın adını ağzına alma. Bak bana. İyi bak. Ben senin gelecekteki halinim Ayşegül. Bak böyle olacaksın. Seni iliğine kadar sömürecek, sonra kenara atacak.
Poyraz sana hiçbir şey yapmadı. Ne yaptıysan sen kendine yaptın. Neden? Neden yapıyorsun bunu?
Bilmem. Mantıklı bir cevap yok. Sen mesela niye aşıksın Poyraz'a? Mantıklı bir cevabın var mı?
Çünkü bana dünyanın geri kalanını unutturuyor.
Begüm. Ne oldu ya? Kim yaptı lan bunu?
Sen yaptın ya.
Begüm ne olursun saçmalama tamam. Ne olur bak her şey zaten çok kötü gidiyor. Ne olur hadi saçmalama.
Ne yapıyorsun Begüm? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Amirim lütfen çekilin.
Saldırdı bana! Bana saldırdı gördünüz. Bana saldırdı. Uzaklaştırın beni.
Amirim lütfen.
Lan bir dakika, bırak bir dakika.
Amirim lütfen.
Ah. Ay Ayşegül bir yastık verir misin? Sırtım çok ağrıyor.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Manyak.
Amirim mağdura yaklaşmazsanız iyi olur.
Mağdur mu? O mu mağdur? O. O mağdursa benim heykelimin dikilmesi lazım. Mağduriyeti icat eden insan benim ben.
Poyraz'cığım sakin ol. İşleri daha da zorlaştırma.
Amirim siz de emniyete alalım. Bir ifadenizi almak zorundayız.
Allah Allah.
Ne olursunuz uzak tutun onu benden. Lütfen uzak tutun.
Lan hala bak hala ya bak.
Amirim hayırdır, ne oluyor yine ya?
Ya yok bir şey yok yok. Manyaklarla uğraşıyoruz. Aslı sen gel bakayım bir dakika. Bak. Ne oldu?
Gidelim amirim.
Hemen götürün konuştum ben bekliyorlar tamam mı?
Tamam amirim.
Hadi yürü.
Ne oldu, ne verdi sana?
Yürü hemen gitmemiz lazım. Arabada anlatırım.